Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.
Merhaba doğa dostları ve meraklı zihinler. Son Buzul Erimeden podcast serimizde bugün Amerikan hukuk ve çevre topluluklarında büyük yankı uyandıran bir konuyu ele alacağız. Ne alakası var bizimle demeyin, sonunda anlaşılacak ne alakası olabileceği bizlerle de. Amerika Birleşik Devletleri Anayasa Mahkemesi'nin Chevron Doktrini denen bir konuyu sonlandırmasını konuşacağız bugün. Chevron doktrininin ne olduğunu, neden önemli olduğunu ve iklim değişikliğiyle mücadelemizi nasıl etkileyebileceğini merak ediyorsanız bir fincan kahve alın, başlayalım. Öncelikle Chevron doktrinini basitçe açıklayalım. Chevron doktrini 1984 yılında büyük bir petrol şirketi olan Chevron ile Natural Resources Defense Council davasından ortaya çıktı. Bu doktrin federal bir kuruluşun tam belirli olmayan, hani muğlak diyebileceğimiz bir yasayı yorumladığında mahkemelerin federal kuruluşun yorumuna makul olduğu sürece itibar etmesi gerektiğini söylüyor. Daha açık bir dille, bir yasa hakkında belirsizlik varsa ve Amerika'da Çevre Bakanlığı yerine geçen Çevre Koruma Ajansı gibi federal bir kuruluş bu yasayı yorumlarsa, bu yorumda makulse federal kuruluşun yorumuna mahkemeler uyacaktır. Bu neden önemli? Çünkü federal kuruluşlar çevre düzenlemeleri, halk sağlığı, işçi güvenliği gibi karmaşık konuların ayrıntılarını anlayan ve bunları doğru biçimde yorumlayan uzmanlarla doludur. Bu uzmanlara itibar ederek Chevron doktrini federal kuruluşların yeni düzenlemeleri hukuki gri alanlar olduğunda bile daha verimli bir şekilde uygulamalarına ve yürütmelerine olanak tanır. Chevron doktrini yaklaşık 40 yıldır Amerikan idari hukukunun temel taşlarından biridir. Federal kuruluşların karmaşık ve gelişen sorunları sürekli yasal savaşlara takılmadan ele alabilmelerine olanak tanır. Çevre düzenlemeleri söz konusu olduğunda ise bu özellik hayati bir önem taşır. Şöyle düşünün. İklim değişikliği hızla gelişen bir krizdir. Yeni bilimsel keşifler ve teknolojik ilerlemeler ne yapılması gerektiğine dair anlayışımızın sürekli değiştiği anlamına gelir.
Çevre Koruma Ajansı gibi kuruluşların hızlı ve etkili bir biçimde uyum sağlama esnekliğine ihtiyaçları vardır. Chevron Doktrini bunu yapabilmeleri için yasal dayanak sağlar. Ama artık işler biraz karışıyor. Amerikan Anayasa Mahkemesi'nin Chevron Doktrinini sonlandırma kararı, federal kuruluşların artık anlamı tartışmalı olabilecek yasaları yorumlarken mahkemelerin desteğine sahip olmayacağı anlamına geliyor. Bu da temelde şu demektir. Bir petrol şirketi karbondioksit salımının iklim değişikliğine neden olmadığını söyleyerek mahkemeye başvurabilir ve mahkeme de bu konuyu esastan görüşmeye başlar. Tanıklar çağrılır ve toplumun bu konuda kafasını karıştırabilecek her türlü bilgi basına saçılır. Chevron Doktrini bunu engelliyor. Bu değişim iklim değişikliğiyle mücadele çabaları üzerinde önemli etkiler yaratacaktır. Chevron doktrininin olmaması, Çevre Ajansı gibi ajansların yeni düzenlemeleri uygulamaya koyarken daha fazla yasal zorlukla ve engelle karşılaşabileceği anlamına gelir. Bu da kritik iklim politikalarının yürürlüğe girmesini yavaşlatır ve çevre koruma çabalarının geleceği hakkında belirsizlik yaratır. Şimdi gelelim asıl meseleye. Donald Trump yeniden başkan seçilirse ne olur? İlk döneminde Trump zaten birçok çevre düzenlemesini geri çevirdi. Amerika Birleşik Devletleri'ni Paris Antlaşması'ndan çıkardı ve genel olarak iklim bilimine karşı açık bir kayıtsızlık ve neredeyse düşmanlık gösterdi. Chevron doktrininin sonlanmasıyla ikinci bir Trump yönetimi çevre koruma çabalarını daha fazla geri çevirme gücüne sahip olabilir. Peki bu nasıl olacak? Chevron doktrini olmadan federal kuruluşların yasaları yorumlamaları daha fazla yasal zorlukla karşı karşıya kalacak. Trump göreve gelirse çevre koruma çabalarına daha az bağlı görevliler de atayabilir. Bu görevliler mevcut yasaları sanayi lehine ve çevre aleyhine yeniden yorumlayabilir ve Chevron doktrininin ortadan kalkması nedeniyle mahkemeler de bu çevre karşıtı yorumları daha fazla destekleyebilir. Chevron doktrininin sonlanması ve Trump yönetimindeki olası değişiklikler sadece Amerika Birleşik Devletleri'ni etkilemekle kalmaz, küresel çapta etki yaratır. Amerika Birleşik Devletleri dünyada en fazla sera gazı salan ülkelerden biridir ve onların iklim politikaları küresel iklim çabalarını da büyük ölçüde etkiler. Eğer Amerika Birleşik Devletleri iklim taahhütlerini azaltırsa, diğer ülkeler de aynısını yapabilir. Paris Antlaşması, imzacı ülkelerin kolektif eylemlerine dayanır. Amerika gibi büyük bir oyuncunun geri çekilmesi, diğer ülkelerin kararlılığını zayıflatabilir ve küresel iklim değişikliğiyle mücadeleyi baltalayabilir.
Bunların ötesinde bir de ikide bir bakın bu konuda Amerika'da mahkemede tartışılıyor diyen çevre düşmanları ve iklim inkarcılarıyla mücadele etmek zorunda kalacağız. Tamam, bu bağlamda her şey karamsar görünüyor. Ama her zaman umut ve atabileceğimiz adımlar vardır. Mesela dikkatle atabileceğimiz adımlardan birkaçı şunlardır. Öncelikle bilgili ve sesli olun. Bilgi güçtür. Çevre politikaları hakkında bilgi sahibi olun ve güçlü iklim eylemi için sesinizi yükseltin. Protestolara katılın, sosyal medyada farkındalık yaratın. Sonra çevre örgütlerini destekleyin. Bu dernekler ve vakıflar yasal mücadelelerin ve savunuculuğun ön saflarında yer alıyor. Bu organizasyonları bağışlarla veya gönüllü çalışarak desteklemek büyük bir fark yaratabilir. Karbon ayak izinizi azaltın. Sistemik değişiklikler önemli olsa da bireysel eylemler de önemlidir. Enerji tasarrufu yaparak, toplu taşıma kullanarak, geri dönüşüm yaparak ve sürdürülebilir işletmeleri destekleyerek karbon ayak izinizi azaltın. Son olarak da yenilenebilir enerjiyi teşvik edin. Yenilenebilir enerji kaynaklarına geçişi destekleyin ve savunun. Bu yerel güneş ve rüzgar projelerini desteklemekten temiz enerjiyi teşvik eden politikaları savunmaya kadar her şeyi içerebilir. Sonuç olarak Chevron doktrininin sonlanması, Amerika Birleşik Devletleri idari hukukunda önemli bir değişikliği işaret eder ve iklim değişikliğiyle mücadele çabaları üzerinde geniş kapsamlı etkiler yaratır. Çevreciler olarak bu değişiklikler karşısında uyanık ve proaktif kalmamız hayati önem taşıyor. Trump yeniden başkan olsa da olmasa da sürdürülebilir bir gelecek için mücadeleye devam etmemiz gerekiyor. Bilgili kalarak, çevre kuruluşlarını destekleyerek, karbon ayak izimizi azaltarak ve yenilenebilir enerjiyi teşvik ederek hepimiz gelecek nesiller için gezegenimizi koruma mücadelesinde rol oynayabiliriz. O yüzden kolları sıvayalım ve işe koyulalım. Gezegenimizin geleceği buna bağlı. Yeşil kalın, umutla kalın diyelim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.